Allahu Teala'nın rahmeti, merhameti, bereketi ve affı her birimizin üzerine olsun. Amin. Hepinize selam ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Peygamberlerin hayatını öğrenmeye devam ediyoruz. Bu programımızda ibretler, dersler alacağımız Hazreti Eyyub aleyhisselamın hayatını hatırlayacağız. Buyursunlar. Eyyub aleyhisselam, Yakup aleyhisselamın kardeşi İs'in neslindendir. Şam civarında yaşamıştır. Dedesi Hazreti İshak'ın duası bereketiyle Allah Teala kendisine çok mal, mülk ve evlat verdi. Hizmetçileri, tarlaları ve hayvanları boldu. Fakir, yetim ve dullara çok yardım eder, sofrasında bir fakir bulundurmadıkça yemek yemez, Allah Teala'nın kendisine verdiği nimetleri misafirlerle paylaşmaktan mutlu olurdu. Hazreti Eyyub, ömrünün başlangıcında zengin, ortasında fakir ve garipti. Sonundaysa şükrü ve sabrı neticesinde yeniden Allahu Teala'nın ihsanına gark oldu. Allah Teala onun sabırdaki tahammülünü şu şekilde buyurur. Gerçekten biz Eyyub'u sabırlı, rıza halinde bir kul bulmuştuk. O ne iyi kuldu. Daima Allah'a yönelirdi. Hazreti Eyyub aleyhisselam zamanında Şam civarında yaşayan insanlara Allahu Teala'yı anlattı. Senelerce mücadele etmesine rağmen kendisine tabi olanların sayısı çok azdı. Hazreti Eyyub aleyhisselamın mal-mülk zenginliği, evlatları ve nail olduğu bütün nimetler bir imtihan olarak birer birer elinden alındı. Ardından ağır bir hastalığa yakalandı. Eyyub aleyhisselamın imtihanı peygamberlik devresine aittir. Başına gelen her türlü musibet imtihanına melun şeytan sebep kılınmıştı. Ondaki faziletleri hazmedemeyen şeytan bir gün insan kılığına girerek halk arasında şöyle dedi: Bu kadar nimet ve bolluk içinde kulluk yapmak kolaydır. Eyyub'u bir de darlık ve bela anındayken görmeli.
Buna benzer şeyler söylüyor ve onun itibarını zedelemek istiyordu. Sonra Allahu Teala Eyyub aleyhisselamın kendisine olan tevekkül ve teslimiyetini izhar etmek için ilk önce mallarını elinden aldı. Bir sel olmuş, koyunları telef olmuştu. Bir süre sonra kuvvetli bir rüzgarla ekinleri mahvoldu. Şeytan bir çoban kılığına girerek hemen Hazreti Eyyub'a koştu. Eline geçen fırsatı değerlendirmek istiyordu. Ağlaya ağlaya tüm olan biteni ilk önce o haber verdi. Ey Eyyub, dedi. Sorma başına geleni. Büyük bir felaket oldu. Allah Teala senin bütün malını, mülkünü telef etti, dedi. Eyyub aleyhisselam biraz duraksadıktan sonra bu haber karşısında telaşa girmedi. Büyük bir tevekkül ve sükûnet içinde Rabbine hamd etti ve insan kılığına girmiş bulunan şeytana, mal ve mülkü bana Rabbim vermişti. Şimdi de aldı. Zaten yegane sahip O'dur. Dilerse verir, dilerse alır, dedi. Bu imanlı duruş şeytanı perişan etti. İmtihanlar bunlarla sınırlı değildi. Bir zaman sonra Eyyub aleyhisselamın ders okumakta olan çocukları bir zelzele sonucu vefat etti. Şeytan bu sefer de feryadu figan ederek yine başka biri kılığında Hazreti Eyyub'un yanına geldi. Onu isyan ettirmek için gözlerinden seller gibi yaşlar döküyordu. Ey Eyyub! Allah Teala evini bir zelzeleyle yıktı ve bütün çocuklarını elinden aldı. Bir duysaydın onların o canhıraş feryatları, inan dayanılacak gibi değildi. Sen hala duruyor musun? Dedi. Ve hadiseyi o kadar acıklı bir şekilde nakletti ki, Hazreti Eyyub aleyhisselamın tevekkül ve teslimiyetle yoğrulmuş kalbindeki merhamet hissiyatı taştı, mübarek gözlerinden yaşlar geldi. Ancak bu imtihan karşısında da büyük bir sabır gösterdi ve Allahu Teala'nın vermiş olduklarına rıza gösterdi. Maksadına yine nail olamayan şeytan öfkeden kudurdu. Yine tam bir şeyler söylemek üzereydi ki, Hazreti Eyyub, "Ey melun, sen iblissin ve beni Rabbime karşı isyana teşvik etmek istiyorsun biliyorum.
Ama sen de bilesin ki, evlatlarım her şey olduğu gibi birer emanetti. Sahibi geri aldı. Veren o, alan o. Ben niçin incineyim? Ben her ahvalde Rabbime hamd eden bir kulum, dedi. Aynen Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin o güzel beytinde olduğu gibi. Ne demişti? Alan sensin, veren sensin, kılan sen, dahi nemiz var? Allahu Teala Eyyub aleyhisselama son olarak Kur'an-ı Kerim'de ismi belirtilmeyen bir hastalık verdi. Hastalığı o derecede arttı ki bir süre yanına kimse uğrayamaz oldu. Yalnızca yanı başında şefkat timsali hanımı Rahime Hatun vardı. Eşsiz bir sadakat ve vefa örneği sergiledi. Bıkmadan, usanmadan onun hizmetine devam etti. El işi yaptı, maişet teminine çalıştı. Her türlü hizmeti severek ifa etti. Eyüp aleyhisselam ise bu hastalığında da halinden şikayetçi olmadı. Rabbine sığındı, sabretti, hamdü senasına devam etti. Peygamberlere özel bir edep göstererek yaşadığı hastalıkları ve yorgunluğu şeytana izafe etti. Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu üzere, Resulüm, kulumuz Eyyub'u da an. O Rabbine, doğrusu şeytan bana bir yorgunluk ve eziyet verdi diye seslenmişti. Evet, şeytan, Hazreti Eyyub'un güzel haline haset edip kendisine musallat olmak istemişti. Fakat Eyyub aleyhisselam her şeyin Allah'tan olduğunun idraki, tevekkülü ve teslimiyeti içindeydi. Şeytan bir türlü onu kandıramıyordu. Sürekli rıza halindeydi Eyyub aleyhisselam. Nihayet bu defa şehir halkına vesvese vermeye başladı. Aman dedi, Rahime ile görüşüp kendisine yardımcı olmayın. Yoksa Eyyub'un hastalığı size de bulaşır. Derhal onları şehrinizden kovun, dedi. Maalesef şehir halkı da bu fitneciye inandı ve Rahime annemize, Eyyub'la beraber burayı terk edin, yoksa sizi taşlarız, öldürürüz diye tehdit ettiler. Rahime Hatun çaresiz kalarak Hazreti Eyyub'u sırtına aldı ve oradan ayrıldı. Şehir dışında bir yere gittiler.
Eyüp aleyhisselamın altına kumlar yayıp başına taştan yastık koydu. Sonra da küçük bir kulübe yaptı ve hizmetine sadakatle devam etti. Allahu Teala'nın sabırlı peygamberi Hazreti Eyyub aleyhisselam bu durumda bile oradan gelip geçenlere emri bil maruf, nehy anil münkerde bulunmaya devam etti. Zevcesi Rahime Hatun, geçimlerini temin etmek için şehirdeki hanımlara iplik büküyordu. Bir ara kocasına, sen bir peygambersin, Allah Teala'dan sıhhat ve afiyet istesen de bu dertleri senden alsa olmaz mı? Deyince Hazreti Eyyub, sıhhat ve afiyetle geçen günlerimiz ne kadardı? Dedi. Hanımı 80 yıldı dedi. Bunun üzerine o da şöyle dedi. Ey Rahime! Şiddet ve bela zamanı sıhhat ve safa süresi kadar olmadan Cenab-ı Mevla'ya şikayet etmekten haya ederim. Allah Teala bizlere nimet verirken razı oluyoruz da ondan gelen belalara niçin sabretmeyelim? Subhanallah! Hazreti Eyyub aleyhisselamın Allah Teala'ya karşı rızası böyleydi. Sanki şu şiir onu anlatıyordu. Hoştur bana senden gelen, ya gonca gül, yahut diken, ya hilatu yahut kefen. Narında hoş, nurunda hoş. Şeytan kudurmaya devam etti. Bu defa Hazreti Eyyub'un hanımına musallat oldu. Farklı farklı kişiler suretinde onun önüne çıkıyor, aklını çelmeye çalışıyordu. Rahime Hatun da bunların hepsini kocasına naklediyordu. Bir gün hanımına, "Ey hanım," dedi. "O senin yoluna çıkan iblistir. Dikkatli ol. Seni vesveseyle benden ayırmak istiyor." Rahime Hatun akıllı bir insandı. Yusuf aleyhisselamın torunlarındandı. Kendisinde ceddi Yusuf'un güzelliğinden bir akis vardı. Civarında ondan daha güzeli yoktu. Bunun için şeytan bir gün onun karşısına yakışıklı bir kişi suretinde çıktı. "Senden daha güzel birini görmedim. Ben şu yakın köydenim. Servetimin de haddü hesabı yoktur," deyince Rahime Hatun Rabbine sığındı.
Ben hasta olan Eyüp peygamberin hanımıyım ve ona hizmet ediyorum ve ben o şerefli peygamberden başkasına asla meyletmem, dedi ve yürüyüp gitti. Rahime Hatun, Hazreti Eyyub'un yanına döndüğünde bu olan biteni anlatınca Hazreti Eyyub bu sözlerden sıkıldı ve hiddetle, "Ey Rahime, ben sana ondan sakınmanı söylemiştim. Eğer sıhhate kavuşursam sana 100 sopa vuracağım," diye yemin etti. Bu arada Eyüp aleyhisselamın hastalığı gün geçtikçe şiddetlendi. Bu durum onun peygamberlik vazifesi yapmasına da mani olmaya başladı. O da yüce dergaha ellerini açtı. Ya Rabbi, bana gerçekten hastalık isabet etti. Sen merhametlilerin en merhametlisisin, diyerek şifa bulması için Allah'a yöneldi. Rivayete göre bir kimse bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidine girdi ve Eyüp aleyhisselamla alakalı bazı şeyler sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağladılar ve şöyle buyurdular. Allah Teala'ya yemin ederim ki, Eyüp beladan inlemedi, sızlanmadı. Lakin 7 sene, 7 ay, 7 gün, 7 gece o belada kaldı. Ayakta namaz kılmak istedi, duramadı, düştü. Hak yolundaki hizmetinde kusur görünce bana gerçekten hastalık isabet etti, dedi. Hazreti Eyyub aleyhisselamın duası, görünüşte sanki bir sızlanma gibi olsa da bu bir dua idi. Çünkü sızlanma, insanlara yapılan şikayete denir. Nitekim Yakup aleyhisselam da oğlu Yusuf aleyhisselamın ayrılık ızdırabı ve hasretiyle büyük bir elem duyduğunda ne söylemişti? Ayette buyurulduğu gibi, de ki, ben bütün kederimi ve hüznümü ancak Allah'a arz ediyorum. Ve ben sizin bilemeyeceğiniz şeyleri de Allah tarafından vahiy ile biliyorum. Rahime Hatun yiyecek aramaya çıkmıştı yine. Bu arada Cebrail aleyhisselam geldi ve Cenab-ı Hak'tan emir getirdi. Ey Eyüp! Bela verdim, sabrettin. Şimdi de tekrar sıhhat ve nimet vereceğim. Ayağını yere vur. İşte yıkanacak ve içilecek soğuk bir su.
Eyüp aleyhisselam, ilahi emir mucibince ayağını yere vurdu. Hemen bir pınar fışkırdı. O da bu suyla yıkandı ve böylece mucize olarak tüm hastalıklarından kurtuldu. Hazreti Cebrail aleyhisselam, sıhhati tekrar kazanan Eyüp aleyhisselamın başına Allah Teala'nın emriyle bir taç koydu. Güzel elbiseler giydirdi. Bu sırada Rahime Hatun şehirden döndü. İçeri girince tabii olarak Hazreti Eyyub'u tanıyamadı. Onun kaybolduğunu zannederek sahraya koştu. Feryat edip ağladı. Sağa sola "Eyyub, Eyyub, neredesin?" diyen hanımına, "Ey hanım, kimi arıyorsun?" dedi. Hanımı, "Bir hastam vardı. Benim hayat arkadaşımdı. Bu kadar sıkıntı çekmişken şimdi o hazineyi yitirdim. Kocam yok, kocam" dedi. O nasıl bir kimseydi deyince, o sabırlı Eyyub'tu. Sağlıklıyken sana benzerdi dedi. Eyüp aleyhisselam da, "Ey Rahime, işte o benim. Allah Teala bana sıhhat verdi" dedi. Böylece her ikisi de sevinçle ağladı ve Allah Teala'ya şükürde bulundular. Hazreti Eyyub artık eski gençlik ve sıhhatine kavuşmuştu. Buna ilaveten Allah Teala ona evvelkinden daha fazla mal ve evlat ihsan etti. Nihayet ailesi darmadağın bir haldeyken tekrar bir araya toplandı. Eskisinden daha büyük lütuflara nail oldu. Hazreti Eyyub, hastalıktan afiyete kavuşmuş olarak geçirdiği o ilk gecenin sabahında derinden bir ah çekti. Sebebini sordular. Dedi ki, her gece seher vaktinde, "Ey bizim hastamız, nasılsın?" diye bir ses duyardım. Şimdi yine o vakit geldi ama, "Ey bizim sıhhatli kulumuz, nasılsın?" sesini duyamadım. Artık o ses yok. Bunun için ağlıyorum, dedi. Sizinle paylaşmıştık biraz önce, rivayete göre Eyüp aleyhisselam, hanımının şeytanla uğraşmaması, ona cevap vermemesi konusunda uyarıda bulunmuş, onu dinlememesinden dolayı da sinirlenmiş ve sıhhate kavuştuğunda ona 100 değnek vurmaya yemin etmişti.
Ancak zevcesinin ona karşı hizmeti, fedakarlığı dillere destandı. Bu sebeple Allah Teala 100 tane ekin sapından oluşan küçük bir demetle bir kere vurulmasını kafi görerek onlara merhamet buyurdu. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Eline bir demet sap al da onunla vur. Yeminini böyle yerine getir. Gerçekten biz Eyyub'u sabırlı bir kul bulmuştuk. O ne iyi bir kuldu. Daima Allah'a yönelirdi. Eyüp aleyhisselam bu imtihanlardan kurtulduktan sonra rivayete göre 70 yıl daha yaşadı ve İbrahim aleyhisselamın hanif olan tevhid dini üzere yaşayıp vefat etti. Eyüp aleyhisselamın kabri Beseniye'de bulunmaktadır. Anlattıklarımızın en doğrusunu Allahu Teala bilir. Rabbimiz Celle Celaluhu derecelerini âli eylesin. O fedakar Rahime Hatun'a da selamlar olsun. İnşallah cennette ismi geçen peygamberlerimizle buluşmak cümlemize nasip olur. Geldik programımızın nihayetine. Sürçülisan ettiysek affola. Dinlediğiniz veya izlediğiniz bu içeriklerin devamını istiyorsanız, YouTube kanalımıza abone olabilir veya çevrenizle paylaşabilirsiniz. Bizlere kulak veren tüm dinleyicilerimize selam ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Sonraki programımızda buluşabilmek ümidiyle. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun.